Maça iyi bir başlangıç yapmıştık. İlk 20 dakikada her şeyi kontrol ediyorduk. Top bizdeydi, rakibi kontrol ediyorduk. Stadyumu, atmosferi, taraftarları, her şey kontrolümüz altındaydı. Fakat sonrasında yapmış olduğumuz bir top kaybı ve Samsunspor'un yakalamış olduğu ilk gol pozisyonu sonrasında takım dağıldı. Ondan sonra ilk yarıda 15 top kaybı yaptık ki bu yapmış olduğumuz top kayıpları bizim kendi kendimize yapmış olduğumuz top kayıplarıydı. Çünkü belirttiğim gibi Samsunspor'un yakalamış olduğu o pozisyondan sonra takım dağıldı ve arka arkaya toplar kaybettik, kaybettik ve kaybettik. Problem buydu. Defansif açıdan da yeterli gücümüz ve şiddetimiz yoktu. Dolayısıyla bugünkü maçtan bir puandan mutlu olmamız gerekiyor. Çünkü kaybedebilirdik. Böyle oynadığınız bir maçı 5 kere oynarsanız 4 kere kaybedersiniz. Dolayısıyla bu sonucu kabul etmemiz gerekiyor. Çok fazla analiz yapmamız gerekiyor. Çalışmamız gereken, yapmamız gereken çok fazla şey var. Aslında çok fazla orta yapma veya bitiricilik, yani şut çekme imkanımız vardı ama bir orta yapmak için 10 saniye beklerseniz tabii ki rakip de bu ortayı engeller. Daha hızlı olmamız, daha çabuk olmamız gerekiyor. Ancak bu şekilde maçları kazanabilirsiniz. Aslında 3. bölgede oyunu oynadık ama yetersizdi. Ama ben gol atabileceğimiz hissiyatına sahip değildim. Ya duran toplardan da olsa herhangi bir şekilde gol atabileceğimiz hissiyatına sahip değildim. Bunu geliştirmemiz gerekiyor. Daha çok çalışmamız gerekiyor. Çünkü aslında 0-0 giden bir maçta duran toplar çok belirleyici olabilir. Bir frikik her şeyi değiştirebilir ama belirtmiş olduğum gibi gol atabileceğimize dair o hissiyata sahip değildim. Ben her zaman şunu söylüyorum. Taraftarlar sonuçta buraya seyahat ediyorlar, Samsun'a geliyorlar, bilet satın alıyorlar, forma satın alıyorlar. Dolayısıyla onların her şeye hakkı var. Bizim de bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ki aslında normal karşılıyorum. Sonuçta herkes bu maçı kazanmak istiyordu. Taraftarlarımız gibi bizler de teknik direktör, çalışanlar, futbolcular hepimiz bu maçı kazanmak istiyorduk ve maçtan sonra da hayal kırıklığına uğrayıp ıslıklamalarını normal karşılıyorum. Bizim ne olursa olsun onlara teşekkür etmemiz gerekiyor maç sonunda ki bugün de bunu yaptık. Aslında pek çok oyuncu o sırada içeriye girmişti ama ben yakalayabildiğim oyuncuları alıp taraftarlara götürdüm. Çünkü onların göstermiş olduğu desteğe bizim yapabileceğimiz minimum teşekkür bu. Bugün Samsun Stadı'ndaki atmosfer gerçekten çok gürültülü bir atmosfer vardı ama buna rağmen taraftarlarımız bizi gereken durumlarda bizim için itici güç oldular. Bu bizim için önemli. Açıkçası pozisyonları izleyemedim. Zaten bahsetmiş olduğunuz pozisyonlardan bir tanesini saha içerisindeyken de görmedim. Çünkü ekibime bir şey söylüyordum ve sırtım dönüktü. Daha sonrasında televizyondan da görmedim. Herhangi bir görüntü görmedim. Ama genel olarak bence hakemin iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. Temposu iyiydi, oyunun akmasına izin verdi ve oyunu durdurduğu zamanlar doğru karardı. Eğer bugün kaybetmiş olsaydım Samsun'u tebrik edecektim çünkü hak etmişlerdi ama bugün bir puan aldık. Şu anda kaybetmedik ve iki galibiyet sonrası, almış olduğumuz iki zorlu galibiyet sonrası bugün almış olduğumuz sonucu kabul etmek benim için zor. Çünkü belirtmiş olduğum gibi iki tane üst üste zor galibiyet almıştık ve modumuz iyiydi, iyi bir akıştaydık, özgüvenimiz iyiydi ama bugün maçın ilk 20 dakikasından sonra bunu kaybettik. Dolayısıyla böyle bir şeyin bugünkü maçın galibiyetini hak ettiğimizi düşünmüyorum.